Şu an yanımızda damadın babası Cafer Koç duruyor. Onda düğünle ilgili birkaç bilgi almış olacağız. Cafer Bey, öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olasınız. Siz de hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Efendim, gerçekten güzel bir katılım vardı. Oldukça kalabalık bir katılım burada görüyoruz. Siz neler söylemek istersiniz bugünkü düğünle ilgili?
Bizim bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmayan, bizimle bu mutlu günümüzü mutluluk katan tüm bay bayan, akraba, dost, arkadaş, dışarıdan, İran, Irak'tan gelen, İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'da gelen misafirlerimize çok çok teşekkür ederiz. Bu mutlu günümüzde bize bir mutluluk kattılar. Bu gelenek göreneğimiz olan gençlerin mutluluğuna mutluluk kattılar. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle sanatçılarımıza, çalışan personel, yemek servisinde bulunan tüm personellere, herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Ada Prodüksiyon, İnci Deluxe Düğün Salonu, Aram sanatçımız, Serhat Devran sanatçımız, tüm gelen ekiplere, bu düğünde katkısı olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Siz müthiş bir ikramda bulundunuz. Yani baklavasına tutun, meyvesinden, yemeğinden çok güzel bir ikram örneği sergilediniz. Bununla ilgili de bir şeyler söylemek ister misiniz acaba?
Şimdi düğünümüzün bir ziyafet haline geçmesini çok istedim. Herkesin gelip gönlünce eğlenip, gönlünce sanatım coşup, bu mutlu günümüzde bizimle katkıda sunan herkese güzel bir ağız tadı, yemeği olsun, meyvesi olsun, çerezi olsun, her şeyle güzel güzel bizimle paylaşıp bizimle bu mutlu günümüzde gelen insanlara ikramımız olmuştur. Ziyafet halinde oldu diyebilirim. Gelen misafirlerimiz gerçekten katılım çok yoğundu. Gelen dost, arkadaş, akraba, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Siz de bizi unutmadığınız için size ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Cafer Bey, şunu da sormak istiyoruz özellikle. Geçtiğimiz günlerde başkalarının ileri gelen kanaat önderleri bir açıklama yaptılar. Dediler ki artık bundan sonra başka olacak bütün düğünlerimizde artık zarf usulü hediye takdiminde bulunacağız dediler ve siz de ilk düğün yaptınız. Nasıl bir duygu oldu acaba?
Şimdi bu gelenek göreneklerimize elbette büyüklerimizin verdiği kararlar, aşiret önderlerimizin verdiği kararlar bizim için çok değerlidir. Zarf usulünü herkesin geçmesi gerekiyor. Bu bizim geleneğimizin en güzel örneğidir. O açıda sansın bu kararı çok takdir buluyorum, çok güzel buluyorum. Ben de ilk düğünümde zarf usulünü yapmayı çok istedim, çok arzuladım. Bugün de uyguladık.
Daha güzel olmadı mı sizce?
Tabii daha çok güzel oldu. Daha çok herkes rahat. Hiç kimse köynet altında kalmadan, zorlanmadan bu düğüne katıldı. Herkese de ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu kararları veren büyüklerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz de Akdamar TV ve Havadis Medya Grubu olarak diyoruz. Damadın babası Cafer Koç'a çok, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir düğün yapmış olduklarından dolayı.
Ben de teşekkür ederim. Katılımı sağlayan herkese ayrı ayrı, tüm sanatçılarımıza, Ada Prodüksiyon, İnci Deluxe, gelen büyük küçük akraba, dost herkese ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum.
Biz de.